Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Arkadaşlar merhaba. Present Perfect Tense ve Present Perfect Continuous Tense'i daha iyi pekiştirebilmek için şimdi biraz egzersiz yapacağız. Lütfen bir bakın ve düşünün, acaba siz olsanız hangisini seçersiniz? Şimdi arkadaşlar, we must wake him up. Onu uyandırmalıyız. We must wake him up. Bu adam demek ki hala uyuyor, değil mi? Hala uyuması devam ediyorsa ya da uyandırdığımızda hani çok kısa bir zaman olacağı için ben ne tercih ediyorum? Present Perfect Continuous'u. He has been sleeping. I must wash my face. Hala uyuyor muyum? Hayır. Ama 10 saat uyudum. I have slept. Arkadaşlar, many times gibi kalıplar gördüğümüzde otomatikman ne diyeceğiz? Present perfect. They have mi has mi? Ya have ya has gelecek. They olduğu için have geliyor. Traveled. Since Friday. Cuma gününden beri seyahat ediyorlar. Şu anda Ağrı'dalar. Demek istediğimde ne kullanacağım? Bir dakika, şöyle güzel yapalım. Çok net aslında cevabımız. They have been traveling. It's 9:15 or it is quarter past nine for almost 7 hours. Yani hala uçaktayım, hala uçuyorum. O zaman we have been flying. Yani yaklaşık olarak 7 saattir uçuyorum. Eylem devam ediyor. Ama we are finally in Lisbon. Demek ki uçuşum artık bitti. Artık uçmuyorum. Ama ben ne yaptım? 7 saat uçtum. Arkadaşlar, şişe boş. Demek ki birisi bütün sütü içmiş. Somebody has drunk. Bunun birinci haline arkadaşlar drink. İkinci haline drank. Üçüncü haline drunk. Sarhoş insanlara da drunk denir mesela. Ya da he's drunk. O sarhoş. Bakın, baby for the 10 minutes.
Bebek 10 dakikadır süt içiyor ama hala aç. Demek ki the baby has been drinking. How long read that book? O kitabı ne kadar zamandır okuyorsun? Sabahtan beri mi? Bakın eylem hala devam ediyor. Vurgu nerede? Eylemde. O zaman how long have you been reading? Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Bu how long, bu WH kalıbı. Bunu ayırdım. Sonra have geldi. Sonra you geldi. Kişi yani subject. Been ile verb 3'ü birbirinden ayırmadık gördüğünüz gibi. Ama kaç sayfa okudun? Burada vurgu nerede? Burada. Biraz önce ne demişti? Ne kadar zamandır okuyorsun? Ama şimdi ne diyor? Kaç sayfa okudun? Bakın arkadaşlar, since saat 2'den beri çocuklar çalışıyormuş. The kids have been studying. Son slaytımıza bakalım arkadaşlar. Çocuklar bugün matematik ve fizik çalışmışlar. The kids have studied math and physics. Teşekkür ederim. Lütfen sorunuz olursa videoların altına yazmayı unutmayın.